Herkese selamlar arkadaşlar, bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bir tane Diamond oyuncumuz var ki eskiden plat olarak Radiant'a karşı V S atmıştı kendisi, Hazen'ı hatırlarsanız. Şu anda Diamond ve karşısında bir demirle V S atacak. Daha sonra bronzla, daha sonra gümüşle, gold'la, platla ve bu şekilde her ranktan oyuncuyla teker teker V S atacak. Ve her kazandığında da arkadaşlar bir V P ödülü kazanacak. Demiri yenerse yüz yetmiş beş V P, bronzu yenerse üç yüz elli V P, gümüşü yenerse yedi yüz V P, gold'u yenerse bin dört yüz elli V P gibi gibi gidiyor. Radiant'ı da yenerse on bin V P kazanacak. Bu şekilde ilerlemeye çalışacak. Hangi ranka kadar yenebilir bunu hep birlikte göreceğiz. Her V S'yi kazandığında D M R Game'den V P'leri sepete ekleyeceğiz. Bu şekilde biriken V P'si ne kadar olursa hepsini kendisine vereceğiz arkadaşlar. Bu arada videomuzun sponsoru zaten D M R Game ve V P alacaksanız yüzde on sekize varan indirimlerle Valorant puanlarını D M R Game'den ucuz ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Bunu da hatırlattım arkadaşlar. Şimdi videomuza geçiyoruz. Bakalım nereye kadar ilerleyebilecek? Bakalım Radiant'a kadar gidebilir mi? beş olan kazanır bu arada, onu da söyleyeyim. İzliyoruz arkadaşlar. Burada bir dash geldi demir oyuncudan. Bir tane kafasına küçük bir hasar aldı ve Diamond oyuncu ilk roundunu bir tık zorlanarak alıyor maalesef. Evet, bir tık zorlandı açıkçası. Bakalım sonraki roundlar nasıl geçecek. Yani ben buraları kolaylıkla geçeceğini düşünüyorum açıkçası. Demiri, bronzu, gümüşü, gold'u. Kendi rankına karşı, artık plata karşı birazcık zorlanacağını da düşünmüyor değilim. Bakalım nasıl olacak, izliyoruz. Burada oy Diamond'dan çok temiz bir vuruş geldi ve ikinci roundun da hanesine yazdırıyor. İzliyoruz arkadaşlar. Burada Diamond'dan bir jump geldi burada ama demir oyuncu bir şeyler deniyor. Bakalım alabilecek mi bu roundu da? Yerini bilmiyor Demir'i. Demir oyuncu gösterir göstermez direkt headshot'ı yiyor ve üç sıfır skorla Diamond oyuncumuz şu anda ilk maçı kazanmaya yakın. Arkadaşlar vallahi bak, bu maçtan önce dört saattir beş saattir deniyoruz. Hiçbir şekilde çekemedik. En son şu an yaptık ve Twitch'te yayındayım. Kanıtını da görmek istiyorsanız Twitch'e gidip yayın tekrarına bakabilirsiniz. Sizden bir on bin like bekliyorum. Lütfen bir durun da gidin bir like atıp öyle devam edin videoya. Çünkü çok emek verdik. Harbi istiyorum onu. Oy, burada Diamond oyuncudan çok temiz bir tane daha headshot geliyor ve dördüncü skoru hanesine yazdırıyor Diamond oyuncu ve süper, temiz. İbo, son round için senden güzel bir müzikle güzel bir bitiriş istiyorum. Kamerayı kapatıyorum. Ver müziği.
Evet arkadaşlar, ilk maçımızı Diamond oyuncumuz kazanıyor. yüz yetmiş beş V P'yi alıyor. Şimdi de bronza geçiyoruz. Bronzun kellesinin ödülü ise üç yüz elli V P olacak. Bakalım orayı da kazanabilecek mi? İkinci maçımız başlıyor. Asmeros Diamond, Kaya ise bronz oyuncu. Burada Diamond ilk roundunu çok basit bir şekilde alıyor. Burada kamerayı kapatıyorum. Ver müziği bu. Devam. Evet, şu ana kadar Diamond oyuncumuz iyi gidiyor. Bronza karşı dört sıfır skorla önde ve beşinci roundu da alırsa kazanacak. Bu arada arkadaşlar Diamond'a kadar beş sıfırlık olacak skorlar. beşi yapan kazanacak. Ondan sonra da yediye çekeceğiz skorları. Bakalım son roundu da alabilecek mi? İzliyoruz. Bronz oyuncuya lag mı girmiş? Bronz oyuncu laglandı sanki bir tık ama. Evet, bir tık lag giriyor sanki. <laughs> Oğlum yanlışlıkla <laughs> yanlışlıkla round aldı. Lag giriyordu çünkü sanki. Pingim çıkıyor diyor. Evet. <laughs> O kadar bekledim bari vursun dedim. Evet, komikti harbiden. İzliyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci maçta Diamond oyuncunun kazanmasıyla sonuçlanıyor ve beş bir skorla üçüncü maça geçiyoruz. Bu maçtan üç yüz elli V P'yi de hesabına ekliyoruz Asmeros'un. beş yüz V P'si olmuş oluyor. Şimdi gümüşle vs atacak. Gümüşü yenerse yedi yüz kırk V P alacak ilaveten ve bin dört yüzlerde bir V P'si olacak. Gayet tatlı. Geçelim. Geldik arkadaşlar üçüncü maçımıza. Gümüş oyuncuya karşı fight'ını atacak Asmeros. Bakalım gümüş oyuncu zorlayabilecek mi? İlk roundu gayet basit bir şekilde sadece bir mermi hasar yiyerek Diamond oyuncumuz kazanıyor. Burayı kazanırsa dediğimiz gibi ilave olarak yedi yüz kırk V P de alacak. Gümüşün kelle ödülü yedi yüz kırk V P. Radiant'ınki on bin olacak. Imo'nunki ise sekiz bin beş yüz olacak. Onu da söyleyeyim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Oo. Burada bayağı bir mis attı. Gümüş oyuncu da güzel vurdu ve şu anda skor bir bir. Üçüncü round başlayacak. Üçüncü roundun başlangıcında gümüş oyuncu bir tık agresif oynuyor. Ama kazanmaya da çok yakındı. otuz canla kaldı Diamond oyuncu. Şu anda skor iki bir Diamond oyuncunun hanesine yazıldı.
Oo, gümüş oyuncudan çok güzel bir headshot geldi ve şu anda skorumuz iki iki. Diamond oyuncu bakalım burayı geçebilecek mi? Ne oluyor? Oo, gümüş oyuncudan çok güzel mi umutlar? Yani Jett'e hakim gibi gözüküyor ve Phantom'ı da oldukça iyi kullanıyor. Phantom olur tabii ki. Rifle, Vandal veya Phantom. Otomatik rifle olan silahları isterse Bulldog bile kullanabilir yani. Hiç sıkıntı yok. Burada Oo. Oo, Diamond oyuncu bayağı bir sıkılıyor. Abdülcabbar Gamer koyuyor difi. Ama Diamond oyuncu daha bitmedi dedi. Şu an dörde üç skor. Gümüş oyuncu bir skor alırsa kazanır. Diamond oyuncunun burada iki skora ihtiyacı var. Bakalım bakalım kim kazanacak? Çekişme, çekişme başladı. Çok hızlı atmaya başladı bu arada. Diamond oyuncu performans düşüşü yaşıyor gibime geldi. Yani normalde vurması gerekir rahatlıkla bunları. Bakalım sonuç nasıl olacak? Kim kazanacak? Son round diyebiliriz buna. Oo. Son roundda Diamond oyuncu kendine geldi bir sanki. Abdülcabbar <laughs> direkt disconnect attı. Üçüncü fight'ımızda Gümüş versus Diamond'da Diamond oyuncumuz kazanıyor. İlaveten yedi yüz kırk V P'yi de sepete eklemiş oluyoruz D M R Game'de. Toplam ne kadar V P'si oldu? Neredeyse bir bin dört yüz falan ekledik sepete. Şimdi geldik Diamond versus Gold fight'ına. Gold'u da yenerse ilaveten bir tane daha bin dört yüz elli V P alacak. Yani neredeyse bir üç binlere çıkacak toplam ödülü. Hepsini de sepete ekleyeceğiz. Başlıyoruz arkadaşlar. Asmeros Diamond, Whiskey ise Gold oyuncumuz. Bakalım bu fight'ın sonucu ne olacak? Diamond çıktığı gibi biraz zorlansa da headshot'ı bırakabiliyor ve ilk roundu kendi hanesine yazdırıyor. İzliyoruz, ikinci roundumuza geldik. Oo, ikinci roundu burada Gold oyuncumuz kazanıyor. Gold'lar gerçekten tehlikeli olabiliyor. O yüzden ben Gold'lardan gerçekten beklentim oldukça yüksek. Yani şu an Diamond net kazanır diyemem açıkçası. Çünkü Gold'lar iyi, çok iyi Gold'lar çıkabiliyor bazen. Oo, burada güzel bir prefire mı desek geldi ve güzel, gayet tatlı bir round oldu. iki bir Diamond kazanıyor. Burada kendimi kapatıyorum. İbo arkadan müziği veriyorsun, coşturuyorsun burayı. Hadi bakalım.
Evet, burada çok güzel bir headshot daha geliyor Diamond oyuncudan ve skor şu anda dörde iki ve bu roundu da kazanırsa Diamond oyuncu toplamda üç bin V P gibi bir şeyi, hatta birazcık daha fazla V P'yi kendi hesabına eklemiş olacak. Burada Gold oyuncu sinsi bir pick alacak ama yerini gösterdi. Oo, güzel çıktı Gold ve güzel bir headshot attı. Evet, Gold artık birazcık korkutmaya başladı. dört dört skor. Bu roundu alan kazanır. Uuu, Gold'dan bir tane çok güzel bir headshot geliyor ve beşe dört bu V S'yi Gold kazanıyor. Ama biz devam ediyoruz yine. Diamond bu sefer Plat'la V S atacak. Gold'a yenildi. Gold'un kelle ödülünü alamıyor ama elenmiş de sayılmıyor tabii ki. Diğer V S'lerden devam edeceğiz. Plat'la, daha sonra Diamond'la, daha sonra Imo ve Radiant'ta da V S'lerini atacak. Hangilerini kazanırsa ödüllerini alacak, kazanamadıklarını alamayacak arkadaşlar. Gold oyuncumuzun eline sağlık. Gerçekten güzel oynadı. Plat'a karşı V S'ye çıkacak. Plat'ın ödülü ne kadardı? Ona da hemen buradan bakıyoruz. bin dört yüz elli gold'tu. Plat'ın kelle ödülü ise arkadaşlar iki bin sekiz yüz elli. Şu anda arkadaşlar bin bin iki yüz civarı bir V P'si var. Eğer Plat'ı yenerse üstüne bir iki bin sekiz yüz elli V P de eklenecek. Haydi bakalım o zaman. Başlayalım. O Plat'a karşı ilk roundunu yine biraz zorlansa da headshot'la tamamlıyor ve ilk skorunu alıyor. Bir tık dejavu oldum. Gold'a karşı da aynısı olmuştu sanki. Oo, çok güzel bir headshot daha geliyor Diamond oyuncudan ve ikinci skoru hanesine yazdırıyor. <laughs> Şu an Twitch'te yayındayız. Uğurcan gelmiş chat'e, diyor ki Valorant Gold'dan daha iyi oynayan rank yok, rank yok. Abi kimse fikrimi değiştiremez. Doğru. Olabilir.
Like this, gonna rock the party now. Stop like this, yeah, we rock the party now.
Neler olacak burada?
Come on, come on, and come on, and just rock.
Oo, duvardan bir headshot geldi. İki headshot geldi hatta ve Diamond oyuncu üçüncü skorunu da hanesine yazdırıyor Plat oyuncuya karşı. beş yaparsa direkt yenecek ve iki bin dört yüz elli V P ilaveten hanesine yazdıracak. Yani toplam neredeyse dört bine yakın bir V P'si olacak, öyle söyleyeyim. Bir dakika, yenebilecek mi peki? İzliyoruz burada. Diamond'dan bir tane daha güzel bir headshot geliyor bu sefer de ve dört bir bu roundu da kazanırsa dört bin V P sepete ekliyoruz. İbo, kendimi kapatıyorum, ver müziği, coştur bizi.
Diamond oyuncumuz bu V S'de kazanıyor ve iki bin dört yüz elli V P plat oyuncu için ödül kazanıyor. Toplam V P'yi İbo şimdi gösterecek. Onu da sepete ekliyoruz. Toplam dört bin civarı falan bir şey. Arkadaşlar geldik Diamond versus Diamond. Eğer Diamond'ı da yenerse ilaveten beş bin iki yüz elli V P de sepete eklenecek ve Diamond oyuncumuzun artık toplam bir on bin V P'ye yakın bir hesapta V P'si olacak. Gayet güzel bir rakam. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlı gibi geliyor bana. Burada Rachel'den, yani diğer Diamond oyuncudan bir aslan deş geldi. Güzel. Şimdi geldik bir sonraki rounda ve burada Rachel biraz hit yedi. Bakalım kim kazanacak bu fight'ın sonucunu. Burada Asmeros bir headshot daha gönderiyor ve ikinci skoru hanesine yazdırmış oluyor. Gayet tatlı, güzel. iki sıfırla başladı ve burayı da dediğimiz gibi kazanırsa neredeyse bir on bin V P'si oluyor en az ve sonra bir de Immo ve Radiant'la da V S atacak. Onları da kazanabilir mi bilmiyorum açıkçası. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada üçüncü roundu da çok güzel oluyor ve üç sıfır. Gayet tatlı, gayet tatlı. İyi gidiyor şu an. Sanki eli daha ısınmış gibi şu an. Hiç böyle mermi ıskalamıyor. Acaba o gold'u yenebilir miydi diye düşünmüyor değilim ya. Devam ediyoruz. Dördüncü round Rachel'den birkaç denemeler geliyor. Rachel reload atacak kadar çok mermi ıskaladı ama Rachel artık bir mermi vuramaya ve dört sıfır. Rachel gülüyor. Rachel, biz de sana gülüyoruz açıkçası şu anda. Güzel. Rachel bir round aldı. Çok şükür. <laughs> Çok şükür Rachel bir round aldı ve şu an skor dört bir.
Can you feel that?
Diamond oyuncudan beşinci roundda geldi ve Diamond oyuncunun hayrına bitiyor. Yani Asmeros'un, diğeri de Diamond'tı zaten. Hayrına bitiyor ve arkadaşlar tam tamına D M R Game'de sepete on bine yakın, dokuz bin on bin civarı bir V P ekledik. Şu anda da Imo ve Radiant'la V S'ye geçeceğiz ve bakalım, bakalım onları da kazanabilecek mi? Arkadaşlar geldik artık birazcık Diamond'ın zorlanacağını düşündüğümüz yerlere. Şu an karşısında bir tane Imo bir oyuncu var. Kendisi Diamond bir, Diamond iki rankında Asmeros'un ve bakalım burayı da kazanabilecek mi? Burayı da kazanırsa artık D M R Game'deki en yüksek sekiz bin beş yüz Valorant puanını alma şansı olacak. Bundan sonra Radiant'a da V S atacak. Eğer Radiant'ı yenerse de ek bir tane de on bin V P kazanacak. Evet, düşün. Bu kadar yüksek rakamlardan bahsediyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Artık roundlar birazcık daha uzun sürecek. Burada Emre'den, yani Immortal oyuncudan çok güzel bir headshot geliyor ve bir sıfır Immortal oyuncunun üstünlüğü var şu anlık.
Burada Emre'den bir tane daha çok güzel bir headshot geliyor ve şu anda skor iki sıfır oluyor. Şimdi geldik bir sonraki roundumuza. Üçüncü roundun sonunda bakalım neler olacak. Emre'den bir sızıntı var. Emre bir tık sızdı ve Emre yani Immortal oyuncu üçüncü roundunda kazanıyor burada ve skor şu anda üç sıfır. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Maç bu sefer sekizden olacak daha doğrusu. yedi demiştim galiba. sekizden olacak. Çünkü iki oyuncu da iki tarafta da oynayabilsin diye. dört rounddan sonra, yani bu rounddan sonra tarafları değiştirecekler. Oo, burada Asmeros'dan yani Diamond oyuncudan çok güzel bir headshot geldi. Şimdi taraf değiştirdiler arkadaşlar. Şimdi sekiz olan kazanacak. Dördüncü rounddayız. Beşinci rounda gidiyoruz daha doğrusu. Bakalım.
Virus.
Emre'den bir tane daha çok tatlı bir headshot geliyor ve şu anda skor dört bir oldu. Emre yani Immortal oyuncu kazanıyor ve devam ediyoruz. Asmeros yani Diamond oyuncu burada ikinci roundunu alıyor ve dört iki şu an Immortal kazanıyor ama dönme ihtimali var. Çevirme ihtimali var Diamond oyuncunun da. Geldik bir sonraki rounda. Burada Emre Phantom tercih etmiş. Oo, Emre'den iki bir tane headshot, bir tane body shot geldi ve çok güzel vurdu. Şu anda arkadaşlar skor beş iki oldu. Emre'nin yani Immortal oyuncunun hayrına, daha doğrusu lehine. Emre altıncı roundu da kazanıyor ve şu an altı iki. Bu arada bir şey diyeceğim. Diamond oyuncu bu kadar zorlanmamıştı hiçbir rankta şu ana kadar ama Immortal oyuncumuz yani Emre, kendisi de arkadaşlar bizim ekibimizde. Burada arkadaşlar ekipten de kişiler var. Ekipten olmayan kişiler de var. Emre bizim ekipten. Diğer V S'lerde hiç bu kadar iyi oynamıyordu. Bir kez bu kadar iyi oynuyor. Burada <laughs> Asmeros gözünü kapadı, taradı ve üçüncü roundunu aldı. Şu an altı üç. sekiz yapan kazanır. Bu da Emre bir sonraki roundu da kazanıyor. Şu an yedi üç ve bu roundu da Emre kazanırsa, yani Immortal oyuncu kazanırsa maçın kazananı da Immortal oyuncu olacak. Bir deniyor ikisi de ama o, o tutsa çok güzel olurdu. O vuruş gelse çok tatlı olurmuş.
Aha, çok büyük hataydı. Emre kaçırdı bunu. İkisinin de canı aynı şu anda. Emre klasik <laughs> deniyor. Immortal oyuncu klasik denedi ve maçı sekiz üç skorla Immortal oyuncu kazanıyor ve şu an on bin V P'si mi vardı Diamond oyuncunun? Diamond oyuncu hala da on bin V P'de kalıyor. Eğer bunu da kazansaydı şu anda on sekiz bin beş yüze yakın V P'si olurdu ama Immortal'a karşı V S kazanamadığı için on bin V P'de kalıyor ve şu anda Radiant'a karşı maça geçiyoruz. Radiant'ı kazanırsa bir tane daha on bin kazanacak ve toplamda yirmi bin V P'si olacak arkadaşlar. Haydi geçelim son maçımıza. Şimdi arkadaşlar son fight'ımız olacak. Diamond oyuncumuz Asmeros ve karşısında çekmiş olacak. Çekmişin rankını şöyle göstereyim. Şu anda İMO üç ama bundan önceki bütün sezonlar Radiant Elo'da oynadı. Gördüğünüz gibi geçen sezon Radiant top yetmişteydi. Hatta top bire kadar, yani en iyi birinci oyuncuya kadar çıkmış bir oyuncu. Oldukça güçlü, oldukça iyi bir oyuncu. Şimdi geldik son maçımıza. Yine sekiz yapan, ilk sekize dokunan kazanır. dört round sonra tarafları değiştireceğiz. İlk roundu Diamond oyuncumuz oluyor. Bir tık hevesli. yirmi bin V P'yi istiyor gibi. Aa, ikinci rounda geldik ama bu sefer Radiant dedi ki Esta para vosotros. Muchas gracias afición. Ne alaka şimdi? İzliyoruz arkadaş. Diamond oyuncu şu an çok hiperaktif gözüküyor. Finale yakışır bir maç olacak diye düşünüyorum. Radiant'tan <laughs> bir tane headshot geldi. İzliyoruz. Çekmiş bir tane koydu. <laughs> Radiant oyuncu bir tane koydu abi. Şimdi taraf değişecekler arkadaşlar. Taraf değişince yukarıdaki skorlar bozuluyor. Biz manuel olarak değiştiğimiz için o yüzden şu an kendimiz yazıyla ekleyeceğiz. üç bir çekmiş kazanıyor yani Radiant oyuncumuz. İzliyoruz. Radiant oyuncumuzu izliyordum yanlışlıkla ve güzel bir vuruşla zevk aldık ya. Tatlıydı. Tatlıydı. Abi bu videoya on bin yirmi bin like gelmezse vallahi küserim ya. O kadar uğraştık ki oğlum bu videoyu yapmak için. Hadi. Asmeros Diamond oyuncu bir round daha alıyor ve bu sefer skor dört iki oluyor. Bir dakika. Yoksa bir anda mı? Yoksa yapar mı ya birden? Ansızın. Aha. Baya bir hasar verdi. Ne oluyor lan? Oo. Allah gidiyor. yirmi bin V P gidiyor gibi. <laughs> Çekmiş. Batırma bizi lan hadi.
Dystopian nightmares. Human error.
Evet dört dört arkadaşlar. Bir tık ben gerilmeye başladım. D M R Game burada mı?
Buradayım.
Hocam şirketi <laughs> kapatıyoruz.
Hak eden kazansın.
İnşallah inşallah. Hakikaten kazansın harbiden.
Oo, Diamond oyuncu affetmiyor. beş dört şu anda skor. Diamond'ın lehine ve gerçekten affetmiyor. Diamond kazanıyor şu anlık. Bakalım maç skoru ne olacak? Çekmişten çok güzel bir headshot. Çok tatlı. Yani hiç böyle tepki veremedi Diamond. beş beş. Bakalım. İzliyoruz burada. Çekmiş, denedi bir şeyler. yetmiş canı kaldı. Tık, canı az kaldı burada bakalım. Asmeros deniyor bir şeyler. Asmeros az daha çok yakında. Çok otuz canı kaldı. Bir mermi daha vurabilse kazanıyormuş. Şu anda altı beş çekmişin lehine skorumuz.
Çekip gelmiş.
<laughs> Bu şakayı yapmayı bekliyordum ben de. Çekmiş bu arada arkadaşın soy ismi. Yani şaka değil. Oo, Diamond'dan çok güzel bir headshot ve altı altı şu an skor. Oğlum çok çekişmeli gidiyor lan. Tam böyle finale yakışır bir maç. Oğlum golda yenilip de Radiant'ı yenme amına koyayım ama ya. Vallahi çok saçma bu Valorant, çok saçma. İzliyoruz. Asmeros Diamond oyuncu. Şimdi arkadaşlar skor dokuz üç olduğu için taraflar otomatik değişmişti. Şimdi bir daha taraf değiştirdiler. Bakalım şu an yedi altı skor Asmeros'un hayrına, lehine daha doğrusu. Bakalım kim kazanacak? Radiant mı Diamond mı? İzliyoruz. Radiant'tan bir skor daha geldi ve şu an skor yedi yedi. sekiz yapan kazanır. Hak eden kazansın abi. Çok heyecanlıyım. İzliyoruz. Çekmiş bir smoke attı. Bir şeyler deniyor. Yakına girmeye çalışıyor. Bakalım çekmiş kazanabilecek mi? Çekmiş burada sekizinci skor alarak sekiz yedi skorla Diamond'a karşı maçı kazanıyor ve fight'ı Diamond kazansaydı tam yirmi bin V P'si olacaktı. Ama on bin V P ile ayrıldı. Bence gayet güzel. D M R Game içerisinde sepetine on bin V P'yi ekledik arkadaşlar. Güle güle kullansın. Bence çok tatlı bir V S oldu. Çok tatlı bir final oldu. Çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Fikirleriniz neler? Bence Asmeros çok güzel oynadı. Bir Diamond oyuncuya göre mükemmel oynadı. Abi Gold'da, Gold'u nasıl kaybetti? Oradayım ben. Oradayım ben. İnşallah Twitch'te sizler de beğenmişsinizdir. Cansınız, kralsınız. Siz de Twitch'e bekliyorum. Link açıklamada o da.
Abi hepinize teşekkür ederim. Sayenizde artık altın gibi oynuyorum.
<laughs> Çocuk demir koyayım harbiden. V S ata ata çocuğun eğimi gelişti. Şimdi arkadaşlar videonun sonuna geldik. Asmeros toplamda dokuz bin V P'ye yakın bir V P kazandı. Burada üç tane yüz yetmiş beş, bir tane yedi yüz kırk, iki yüz, iki bin sekiz yüz elli ve beş bin iki yüz elli. Bunların hepsini kazandı ve toplam değeri D M R Game üzerinde altı yüz yetmiş üç lira yapıyor. Şu anda D M R Game canlı canlı ödülünü vereceğiz. Hazen Discord'da ekran açtı. Gördüğünüz gibi Discord'umuzdaki D M R Game abimiz, Tuna abimiz kendisine bakiyesini gönderecek altı yüz yetmiş dört liralık. Abi gönderdiğinde söyle, hesabı yenilesin.
Evet, hazır mıyız?
Hazırız hocam.
Bir sayfa yenileyelim.
Ekranı da açtım.
Sayfayı bir yenile hocam. sıfır T L'de gördüğünüz gibi arkadaşlar altı yüz yetmiş üç T L yirmi iki kuruş hesabına yattı. Bu şekilde arkadaşlar kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Cici bakıyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Katılan herkese teşekkür ediyorum. Mükemmel bir videoydu.
on bin like.
Vallahi mükemmel. Zor oldu çekmek ama gerçekten güzel videoydu. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.